Yani hiç beklemediğimiz bir gündem. Yani İsrail-Filistin arasında yaşanan bu gerginlikler yabancısı olduğumuz konular değil maalesef. Çok sık aralıklarla gündeme gelen bir şey bu yaşanandı ama bu seferki çok daha farklı gibi gözüküyor. Bir kere hikaye şöyle, genelde maalesef üzülerek söyleyeyim, hani İsrail'in Filistin'e saldırmasıyla alışık olduğumuz bir haber akışı bu sefer tam tersi yönde bir gelişme var. Ama bir kere ne olursa olsun ve dünyanın neresinde olursa olsun elbette ki bütün savaşlara hayır dememiz gerekir. Ve hiçbir sivilin burnu kanamadan, hiç kimsenin burnu kanamadan, hiç kimse hayatını kaybetmeden barış içinde bir dünyada yaşamamız gerekir. Ama maalesef bugünün dünyası hiçbirimiz açısından öyle değil. Aslına bakarsan biz Denizli'ye gitmeden önce izninle bir parantezde oraya açalım. Yatırımcı buluşmalarında Denizli dedik. Çok da şahane bir etkinlik oldu gerçekten. Yine tıklım tıklım dolu bir salon. Çok keyifli sohbetler, aralardaki sohbetler. Bir kez daha o öngörümü teyit eden, finansal okuryazarlığın daha yükseldiği, daha bilinçli soruların geldiği, daha orta uzun vadeli yatırımcı profiline dönüşen bir yatırımcı grubu Denizli'de de bizi ağırladı ya da karşılıklı biz onları ağırladık, onlar bizi ağırladı. Bu arada çok da keyifli bir akşam yemeği de yedik. Sanayi Odası Başkanı Selim Kasapoğlu'yla, BASİAD Başkanı Doğan Başkan'la, ondan sonra orada reel sektörün de sorunlarını dinleme şansımız oldu. Ama biz Denizli'ye giderken ki benim kafamdaki şey, çünkü biz Denizli'ye bir gün önce gittiğimiz için bu İsrail-Filistin gerginliği orada patladı. Ben oraya giderken açıkçası beni rahatsız eden konu piyasa açısından özellikle şu SİHA'nın düşürülmesi, Amerika'nın düşürdüğünü açıklaması, bir yanlışlık olduğu yönünde şeyler gelse de, açıklamalar gelse de diplomatik açıdan. Ama Türkiye-Amerika ilişkilerinde yeni bir gerginlik dönemi başlar mı? Rusya bence orada zaten elini ovuşturarak bekliyor. Türkiye ile Batı dünyası ya da Amerika arasında bir gerginlik olsa da diye. Acaba tekrar bir üçgende Türkiye, Rusya, Amerika üçgeninde bir gerginlik söz konusu olur mu denirken hiç beklemediğimiz bir hikaye ortaya çıktı ve çok sert bir volatiliteyle karşı karşıya kaldık hafta başından bu yana. Bugün üçüncü gün. Önce çok sert bir düşüş pazartesi günü. Hatta iyi başlayan sonrası, yani iyi başlayan derken böyle bir haber akışı sonrasında kuvvetli başlayan, daha sağlam duran ama seansın sonuna doğru neredeyse devre kesmelere doğru yaklaşan bir piyasa. Dün neredeyse bir önceki gün verdiği kaybın tamamını yerine koyan, bugün yükselişle başlayan ama sonrasında yine %1,5'lar düzeyinde bir kayıpla günü kapatan borsa. Şimdi hep o konuştuğumuz o malum seviye 8400 hikayesi devam ediyor. Galiba geçen hafta seninle yaptığımız yayının başlığıydı. 8400'ün üstü ayrı bir hikaye, altı ayrı bir hikaye diye. Maalesef iki tarafa doğru da bir yön belirlenemiyor. Yani maalesef dememin nedeni şu, Bir şekillense ya alacaksın ya satacaksın. Herkes bir pozisyonu ayarlayacak. O uzun süredir konuştuğumuz o volatilitenin yüksekliği, testere formasyonu gibi. Yani artı başladı bak gördün mü 8500'ün de üstünde burası yukarı devam eder diye düşünen yatırımcılar olmuştur kuvvetle muhtemelen bugün. Ama şeyin devamı, seansın devamı hiç öyle bir konuyu beraberine getirmedi. Bugünkü düşüşte açıkçası şöyle bir gözlemim var. Yani katılan olur mu olmaz mı bilmiyorum. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'nın zannediyorum grup toplantısında, bu arada yanlış bir şey de söyleyeyim ama bu İsrail-Filistin konusunda Gazze ile ilgili Amerika'ya ilişkin söylemleri, söyledikleri biz Denizli'ye gitmeden önceki acaba Türkiye-Amerika ilişkilerinde yine bir gerginlik mi yaşanacak sorusunu beraberine getirmiş olabilir. Çünkü yani aslında Amerika dediğim bir şekliyle Avrupa bölgesi de diğer taraftan baktığında özellikle işte yani seçim sonrası Sayın Şimşek'in göreve gelmesi, Sayın Şimşek göreve gelirken getirilirken özellikle işte Batı dünyasıyla iyi ilişkileri, oradan Türkiye'ye kaynak bulunacağı, kaynak geleceği şeklindeki beklentiler ve hala bu beklentiler devam ederken ve hala istenen bir fon akışı da olmamışken eyvah şimdi bir kez daha gerilirse bu ilişkiler, bu beklentiler biraz daha körelir, biraz daha olasılık azalır mı endişesinin ağır bastığını düşünüyorum. Ama birkaç haftadır konuştuğumuz, senin de yayının başında aslında topu bana atarken söylediğin o bir kere şey mottosunu unutmamak lazım. Yani çıkamayan borsa düşer. Burası 8400'ün üstüne kendini bir türlü kalıcı ve sağlıklı biçimde atamıyor. Bence sistemdeki para ya da sisteme yeni yeni enjekte olan para buranın bir tur daha vites büyütmesine ve işte o beklediğimiz, yani 8400 aşılırsa 9000, 9200, 9300'ler konuşulabilir. Hatta 10.000'lere doğru hareket hızlanabilir dediğimiz momentum kazandıracak sisteme para girmiyor. Anladığım kadarıyla KKM'den de gelen, yani o momentum kazandıracak güçte bir para da yok ortada. Ve bunun aksine şöyle şeyler var. Yatırımcıların zannediyorum seninle bir ay önce konuşmuştuk bunu, artık yani o şey ezberi bitti. Yani bu paranın gideceği yer yok. Borsa alternatifsiz hikayesi bitti. Şimdi yatırımcılar yavaş yavaş özellikle KKM'den dönenlerde 50 oranlar, yani KKM'den TL mevduata geçenlere net biçimde 50 mevduat oranı var. İşte TL mevduatını devam ettirenlere 40'lar, 42, 43'ler var. Şimdi yatırımcı ister istemez şunu düşünüyor olabilir. Ya zaten 2 senede Allah bereket versin, fena da para kazanmadık. Burası da biraz yukarı doğru gitmiyor gibi. Yani daha riski almaktansa acaba yavaş yavaş biraz kenara doğru çekilsek, karımızı alsak, karımızın bir kısmını alsak, yani 45-50 faizle fena faizi gibi şeyler var. Olabilir bu arada. Ve yatırımcı bence şunu da düşünüyor. Bunu Deniz'de de gördük insanlarla konuştuğumuzda.
Yani bu kur çok tutuluyor. Hala ısrarla tutmaya devam ediyorlar. Dolayısıyla bu kur tekrar bir yerde şey olabilir. Yukarı doğru hareketlenebilir. Acaba şimdi belli bir yüksekliğe ulaşmış borsadaki karımı alıp işte dövize ya da altına, çünkü altın da uluslararası alanda ons tarafında da çok ciddi düştü. Böyle bir şey olur mu? Dönüşüm olur mu? Ona bakmak lazım ama bu hikaye, yani şu jeopolitik risk hikayesi gerek bizim açımızdan gerekse Filistin, İsrail tarafı, Sayın Cumhurbaşkanı da bugün söylüyor. Yani ortada öyle bir tablo var ki maalesef böyle bir hafta iki haftada çok sönecekmiş gibi bir şey değil. Ama orada en tehlikelisi galiba pazartesi günüydü, ben Seda'yla Instagram yayını yaptığımda orada da söylemiştim. Hikayenin içine bir üçüncü ülkenin girmemesi ve bu ülkenin kesinlikle de İran olmaması lazım. Yani o tamamen bütün denklemi uluslararası piyasalar açısından, siyaseten, ekonomik açıdan her türlü şeyi bence farklı bir noktaya taşıyabilir. Onun için bu haliyle kalacak olursa, üzülerek söyleyeyim bunu ama burası böyle bir yer. Yani işte Rusya-Ukrayna savaşında da neler konuşuldu? Hala aynı yerden devam ediyoruz. Bu haliyle kalacaksa piyasalar bunu yavaş yavaş sindirir, kabullenir. Yani üzülerek söyleyeyim bir kez daha, çok da yabancısı olduğumuz konu başlığı değil bu İsrail-Filistin konusu. Piyasa dengeler. Ama işin şeyi, o ateşin harı kuvvetli kalmaya devam eder. O bölgedeki ülkelere sıçrama riski ortaya çıkarsa dönüp tamamen bambaşka şeyler konuşacağız. Yani orada hiç kimse şey demesin, inşallah öyle bir şey olmaz. Ya işte piyasa 10 bine gidecek diyordunuz, 12 bine gidecek diyordunuz falan gibi cümlelerle kimse gelmesin. Ortada bir savaş hali var.